Mobil uygulamalar nasıl ticarileştirilir? Bunları piyasaya nasıl sunarız? Önümüzdeki 6 Ocak itibariyle burada eğitim programlarımız başlayacak. Eğitime
İstanbul Ticaret Üniversitemiz. Sonuçta bu proje biliyorsunuz yarışmacı bir mantıkla değerlendiriliyor. Buradaki proje ekibine, proje koordinatörüne, Sayın Rektörümüz bu işe sahip çıktılar, himaye ettiler. Başarılı olmuş ve imzalanmış bir sözleşmemiz var. Bu güzel bir laboratuvar ortamında, çok modern bir ortamda yeni mezun öğrencilerimiz, özellikle işsiz olanlar bu alanda ülkemizin nitelikli insan kaynağı ihtiyacına eminim şey yapacaklardır. Çok güzel insan kaynağı yetiştirecekleri, çok güzel fikirler çıkacaktır burada. Zaten sektörümüzün de böyle bir ihtiyacı var. Tabi burada yönetim kurulumuzun çok değerli üyesi Sayın Başkanımız da buradalar. Ben yönetim kurulumuzun da yani bu işe çok sahip çıktığını, onların himayelerinde bu işin gerçekleştiğini belirtmek isterim. Ben kendilerine de burada huzurlarınıza teşekkür etmek isterim. Bütün emeği geçen herkese, yani projeyi hazırlayan, bugüne getiren ve bundan sonra devam ettirilecek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ama tabii buradaki kritik şey bu laboratuvarı kurmak önemli bir aşamaydı. Ama takdir edersiniz ki bu laboratuvarın yaşaması, bunun kullanılması gerekiyor. Ve tabii ki buradaki çok değerli öğrencilerimiz, gençlerimizin buna sahip çıkması, talep etmesi ve bu işin peşinden koşması gerekiyor ki bunun bir anlamı olsun. Yoksa laboratuvarlar kurulur, alınır, inşa edilir ama bunları yaşatmak, kullanmak gerekiyor. Bu vesileyle hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Gerçekten çok önemli bir yer burası. Mobil servisler sektöründe faaliyet gösteren şirketlere de destek olacak, öğrencileri bu doğrultuda yetiştirecek ve bu sayede birçok girişimciyi çıkartacağımız bir laboratuvar olacak burası. Önce İSTKA'ya da ben çok teşekkür ediyorum. Değerlendirmişler ve hakikaten baktığınız zaman pırıl pırıl çok güzel bir yer hazırlanmış. Tabii biz İstanbul Ticaret Odası olarak da yeni kurulan şirketlerden kuruluş ücreti almıyoruz. Kaldırdık yeni kurulan şirketlerden. Artı girişimcilere de ekstra ne veririz? Şimdi onun da çalışmalarına başlayacağız. Çünkü çok önemli girişimciler. Hep biz çocukken bize icat çıkarma otur yerine falan derlerdi. <laughs> Bırakın icat çıkartsın insanlar, güzel şeyler yapsın. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık ve herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biliyorsunuz son aşağı yukarı 15 yıldır günden güne gelişen ve çok büyüyen bir alan burası. Ve bu alanda yetişmiş elemana da ihtiyaç var. Şu anda alanda yetişmiş eleman noktasında çok büyük sıkıntı var. Ve yine bu alanda bizim girişimciler yetiştirmemiz gerekiyor. Bu işi yapabilecek insanları buralarda yetiştirmemiz gerekiyor. Bunların yetişmesi için de imkanlar gerekiyor. İşte İstanbul Ticaret Üniversitesi bünyesinde İSTKA ile ortak böyle bir projeyi başlattık.
Burada çocuklar artık icat çıkaracaklar. İcat çıkartma, icat çıkartma deniyordu. Artık icat çıkartacaklar buradaki gençler ve yeni yeni ürünleri geliştirecekler. Yeni aplikasyonlar gelişecek ve ülkemize çok büyük katkı sağlayacağına inanıyoruz. İnşallah hayırlı olur. Tabii çok mutluyuz. Bizim birinci önceliğimiz bunlar. Biz girişimci yetiştirmek, iş adamı yetiştirmek noktasında çalışmalarımız var İstanbul Ticaret Odası olarak. Birebir bizimle örtüşen tam bizim işimiz bu.
Hazırlanmış bir laboratuvar. Bu laboratuvardaki yapılan İstanbul Kalkınma Ajansı Genel Sekreterimizi buraya davet ediyorum.